40 yıl sonra video çekiyor. Ayıp takipçilere.
Havuz günü.
Deniz çık. Takipçilere ayıp. 40 yıl sonra.
Yiğit, havuz güzel miydi? Eğlendin mi? Ne var sen?
Bakın ben çok eğlendim.
<laughs>
Çok güzel eğlendim.
En çok sen mi eğlendin Nuray?
Kıymalı mı kanka?
Evet, kıymalı. Kekimiz var, kavunumuz var. Çayımız da var ama çayımız biraz demlensin.
Bir de cin var, cin. Eti cin.
Eticin mi?
Ha. Değil
Bunu sen mi taktın ne var oraya?
Yok, vardı onda. Şunu diyorsun değil mi Nuray? O var. Ay çok bir de gölge vurmuş ya, şu an çok güzel. Hem sıcak hem gölge.
Al bu da senin olsun.
Atın onları ya.
Çocuklar da top oynuyorlar. Hop. Havuzlu çay keyfine devam.
Yiğit böyle gel.
Yiğit çıktı. Şu an su çok güzel ama Neva keyfini çıkarıyor.
Al şunu da.
Nuray burası güneş çok güzel bak.
Diyorum ne var burada kurusun işte.
Aynen, Neva da kurusun. Yavaştan çıkalım. Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün Ikea'ya geldik. Daha doğrusu Nuraylar geldi. Dün havuzdaydık. Bugün Ikea'ya geldik. Hava çok sıcak.
Ya ben bunu çok beğenmiştim.
<laughs> Evet ya, ben de ona bayılıyorum. Bir de şey var, sallananı var ya Nuray onun. İleridedir o. <laughs>
Müzik sesi de var.
Yok, sallanan deyince ben bunu bekledim.
Yani bizim koltuktan rahat.
Evet.
Burada bir oyun oynansın var ya.
Gençler, hayat nasıl gidiyor? Tatil nasıl gidiyor?
Hava çok sıcak. Yanıyorum.
Aşkım, çiçek mi getirdin bana?
Anne şuna sahte çiçekle kandırıyor arkadaşlar.
<laughs> Bunu buldum.
Teşekkür ederim annem.
Ya her videoda bir iyilik yapıyor. Ben neden gözükmüyorum?
Aa, o kadar rahat bir koltuk bulduk ki.
Kanka kafa sığmıyor.
Ben burada uyuyabilirim. Oo.
Anne diğer yerlere gidelim hadi, oralar daha iyi.
Tamam, gideceğiz anneciğim. Çok güzel bir salon.
Arkadaşlar Ikea'ya gelin yazın. Çok soğuk koltuklar. Bayıldım.
Ay serin, evet. Çok güzel bir şey var böyle.
Göt ısıtması var galiba.
Bir de hepsi fermuarlı böyle.
Bakın.
Yıkanabiliyor. Çok güzel.
Anne bunun ama ya.
Ve çok rahat değil mi Nuray?
Ayıp ayıp, videodayız.
Aşırı rahat değil mi?
Evet, çok rahat.
Mükemmel. Ona influencer aynası diyorlar ya. Buradan bak, bunlar daha iyiymiş fiyatı. 1500 lira.
Oh yeah.
1800, 3000 lira.
Ve 40 bin lira. Ekonomi dünyadaki en kötü ekonomi.
Ekonomi.
Suriye bile daha iyi ekonomiden.
Nuray buradan komodin işte. Böyle küçük bir komodin almak istiyorum Neva'ya.
Komik.
Siz her bulduğunuz yatağa yatacak mısınız böyle?
Çok güzel.
<laughs>
Yiğidinkisi çok güzel.
Yiğit'e bak ya, tam yatağını bulmuş. Oo, Deniz gebeş kaplumbağa.
Arkadaşlar,
<laughs>
Ya.
arkadaşlar
Oo Neva sen de pembe pembe. Oo.
En güzel ikisi ya. Bizimki
Nuray diyorum ki Deniz şuna yatmış ya, gebeş kaplumbağa.
Yiğit. Buraya geç, seni çekeyim.
Nuray çok güzelmiş değil mi?
şey yaptılar yani.
Aa, bu nevresim de çok güzel. Bu ne kadarmış? 329.
Yiğit yat bir daha. Yiğit yat.
Ben açacağım.
Tamam ama sen yatacaksın.
Neva, nereye girdin sen?
Kitap okuyor.
Oo, mekan çok güzel. Yerim seni kız. Çekeyim. Çok tatlısın. Oo, sen onu nereden buldun ya Deniz?
Ben her yerden bulurum. Ben bağırsağımdan bile bulurum.
Gelsene.
Yiğit, Deniz sen bulamadın mı Yiğit?
Mideniz
Anne hatırlıyor musun? Ben bana bir tane oda bakmıştım. Bir gelin arkadaşlar.
bulanıyorsa bu videoyu izlemeyin.
Anne şu iyi anne.
Neden?
Ay ya.
Neden Deniz?
Şu oda.
Çok anlamı var yani.
Anne anne. Anne bir gel.
Nuray? Nuray? Afiyet olsun. Nuray beğendin mi? Ben şuna bayılıyorum, sarımsaklı ekmeğe.
Ben de dünyadaki en güzel yemeklerden bir tanesi.
Çok güzel değil mi Salih, Deniz?
Üst sınıfta.
Gençler. Ne var sen?
Anne ben köfteyi sevmedim.
Tamam, onun tavuğunu ye o zaman.
Ben sevdim.
Yiğit sen?
Ah.
Çok mu yoruldunuz siz?
Taşın üstünde kaldı.
Allah'ım yarabbim. Hadi gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Ha.
Günaydın. Biz denize geldik. Çay keyfi. Kahvaltı ettik, kek yedik. Serhat. Afiyet olsun. İlk defa bu kadar erken geldik buraya. Saat şu an kaç Nuray?
Ona 20 var.
10'a 20 var. 9.30 nerede?
Sen kaçta kalktın işte?
Yanarsın, yakıyor buranın rüzgarı.
Hayır yani sıcak var mı?
Sen bir denize girip çık ondan sonra. Yiğit. El salla.
Ben çıkmıyorum.
Şşt, Yiğit. Üşüdün mü sen? Çok güzel mi deniz? Beğendin mi denizi? Dalgalarda eğlendik mi? Güzel geçti mi? Isın hadi sen. Oo, nasıl çukur kazmışsınız?
Çok kötü, çok güzel çay.
Wow. Neva. El salla bebeğim.
Gel buraları sağlamlaştırıyor.
Çok güzel su çıkmış içinden Deniz.
Evet, su çıkarttık zaten.
Wow.
Biraz daha kazacağız.
Su çok güzel değil mi Nuray? 5 çayı mı Serhat?
5 olmadı.
Daha saat 5 olmadı ama.
Ne var?
Bizim çayımız az kalmış ama. Kek ve sarma saatimiz. Nuray'cığım afiyet olsun. Bebeler de kumla oynuyorlar.
Sarma.
Tamam git gelirsin.
Anne yani bir tane oyun var diye senin dedi.
Heh.
Onunla oynayalım.
Tamam oğlum.
ATV'ye az sonra ATV'de. ATV'ye çıktık arkadaşlar. ATV'ye çıktık. Saat
Ya burayı bırakın bak adam orayı çekiyor.
arkadaşlar
Salih o tarafı çekiyor, gidin oraya.
ATV Haber.
televizyona çıktık. Televizyona çıktık.
Akşam ATV Haber'deyiz.
ATV'ye. ATV'ye çıktık. Ünlü olduk.
<laughs> Yiğit sen de çıktın mı Yiğit? Salih nerede?
Gitti oraya.
Ha. Salih.
Kaşlarım acıyor anne.
Öyle mi? Yandın ya anneciğim. Burada eski komşumuz Zeynep'le karşılaştık. Oğlu da şimdi bizim çocuklarla oynuyorlar. Güzel bir tesadüf oldu. Çok kalabalık bir gün. 3, 1. Yiğit böyle perişan uyumak istedi. Kalkmak istemiyor. Biz de dalmasını bekliyoruz. Evet, sabah 6'da kalktıkları için pilleri bitti artık. Deniz çok güzel oldu, çarşaf gibi. Yavaş yavaş da sakinliyor. Wow, ne yazdın sen oraya? Wow. Teşekkür ederim anneciğim. Harikasın sen.
Ha, bunu koyayım.
Herkesi üstüne mi keselim? Üstüne keselim.
Beraber yerken.
Öyle mi? Tamam, keselim o zaman.
Tamam, bütün şeker ihtiyacını bundan alıyorsun herhalde.
<laughs>
Değil mi?
Aynen ha. O yüzden tatlı falan fazla yemiyorum.
Tatlı olarak ne seviyorsun? Sütlaç.
Hı.
Dur bakayım başka.
Bir tane bir dilim baklava.
Baklava. Ev baklavası olsa daha iyi olur.
Hı hı. Hep ben yedim. Her yemekte adamlar kavga ediyordu biliyor musun? Her yemekte. Nasıl vuruyorlardı birbirlerine. <laughs> Yani yemek yemek yiyemiyorlardı.
Buraya böyle şöyle yanlamasına kesen daha iyi olurdu, kolay.
Hayır hayır, ben yapacağım biliyorum sen karışma.
Değil mi? Hadi bakalım.
Güzel olsun, çok güzel.
Sence güzel mi çıkacak kötü mü?
Bence çok
Bence güzel.
Yiyecek misiniz karpuz?
güzel çıkacak.
Güzel.
Ne var, sen ne kadar yiyeceksin?
Ben iki tane yiyeceğim. Ben de iki tane.
Hadi bakalım.
Ben bir tane.
Oo mükemmel. Bir ay bak bak.
Top oynayanlar. Bakayım, güzel mi?
Dedim ben size mükemmel. Ben de dedim mükemmel.
Wow, çok güzel. <laughs> Yiğit kabul etmiyor değil mi?
İçeri sahip.
Vuruldular mı?
Yan yana durun ha.
Ha.
Yeter ya.
Biraz daha geç.
Ne, daha ne kadar duracağız ya?
<laughs>
Durmak için şey yapmayın. Bunu böyle mi durayım? Ay böyle duruyorum.
Ay.
Ya.
<laughs> Hem videolar hem fotoğraftalar. Afiyet olsun. Ben video çekiyorum. Yiğit afiyet olsun. Güzel mi?
Arkadaşlar canım çektiyse kusura bakmayın.
<laughs> Salih yüzün gülsün. <laughs> Kayıyor mu? <laughs> Demek şarkını söylesene Yiğit.
Aşkın olayım. Hemen söylenmedi.
Ya ne Salih?
Arkadaşlar Icardi mi Edin Dzeko mu?
Salih, Salih, Salih. Kim?
Icardi mi Edin Dzeko mu?
Anlamadım, bir daha bana dön.
Icardi mi Edin Dzeko mu?
O ne demek? Anlamadım.
Futbol sen anlamazsın yani.
Icardi'yi biliyorum da diğerlerini bilmiyorum.
Edin Dzeko mu? Böcek yiyor. Böcek koktu ya. Yeterim. Kolum.
Yiğit buraya getir.
Hadi siz de dökün anneciğim. Bir tanesini yarım bırakın da onu ben ters çevireyim, çiçeklerin dibine koyalım. Şunlar yeni ya. Yarısına kadar dökün onun bir tanesini, olur mu? Senin de var mı su?
Var şurada.
Arkadaşlar koltuğun altında böyle bir şey buldum. Yapışıyor böyle.
Nasıl bir şeymiş o bakayım?
Yapışıyor duvarlara falan.
Mehmet'le Mehmet.
Bak anne beni bir çek. Ver bak beni bir çek.
Ha süper. Hadi içeri girelim ya hadi. Salih, Deniz, Neva hadi gidiyoruz. <laughs> Neva'ya baksana.
Sen orada dur. Bir sen de al.
Atlayın.
<laughs> Yiğit'e bak.
Ver ver ver.
Al aç.
Antalya kaçta kapanıyor?
Keşke biz de kahve alsaydık buralarda.
Geceleri mahallerim bebeleri.
Efendim?
Anne tutayım seni.
Biraz daha gel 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 gel. Neye binmek istiyorsun?
Bakın, evet arkadaşlar Hulk'a dönüştü. Kırmızı Hulk. Kendisi.
Neva geliyor. Hadi bakalım Nevoş. Tutayım mı seni?
6, 5, 4,
Yavaş yavaş tutunarak gel.
2.
Tamam, geleceğiz yine.
Ben de bana.
Spiderman Yiğit. Spiderman misin sen? Deniz gözlerin kırmızı çıkıyor.
Çıksın. Anne. Çek anne.
Senin siyah. <gasps> Düşeceksin.
Çek. Çek şu çocuğu.
Çektim bak.
Çek çek çek.
Neva yine eski mahallesine geldi.
Böyle. Bir de böyle.
Evet, tamirhane.
Anne böyle de çek.
9, 8 sene önce. Tamam
Çek.
Hadi gidelim hadi.
oğlum, çektim.
Arabam daha gelsin.
Hiç değişmemiş ama buralar.
Bakayım şu fotoğraflarıma.
Fotoğraf değil ki bu, video.
Videoma bakayım.
Günaydın.
Günaydın.
Tuğçe teyzedeyiz. <laughs> Değil mi çocuklar?
Tuğçe'lim.
Tuğçe'limde geldik kahvaltıya.
Arkadaşlar vantilatör var be.
Evet, vantilatörümüz var.
Tek
Bizim evdeki çok küçük olduğu için Deniz beğenmiyor. Değil mi Deniz?
40 metre.
Çiçekler sallanıyor çiçekler.
40 metreye bile gitmiyor.
Yiğit. Günaydın.
Koltukta oturuyorum, gelmiyor.
Hadi afiyet olsun.
Yani bunlar mı çıktı dedim. Acaba ben mi şey yapsam diye düşündüm. Ben de mi katılsam hani havadan?
Gerçekten mi?
Vallahi düşündüm. Değil mi parayı?
Görünüş yapıyorum.
Çocuğunun mevlütü falan olursa gelin ha.
Gelirim. Ben gelirim zaten kanki.
Çağırsa gelin. Sen vlog mu çekiyorsun?
Evet, brunişimiz hazır.
Oo, harika.
Süper oldu. Ayranlarımızı dolduralım.
Hadi çocuklar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salih gel bak hazır. Deniz'im gel. Tuğçe, şey kağıt havlu var mı bir yerde?
Ah! Abla.
O bitti de.
Var.
37 derece sıcaklıkta. Hatta hissedilen 45 diyorlar bugün. Çarşamba günlerden. Havuza indik. Ama çok sıcak. Rüzgar bile var ya, kavuruyor resmen. Komşum Emel de bize kahve yapmış sağ olsun. Şimdi dinleneceğiz. Çok güzel. Buz gibi. Gençler. Kameraya el sallayın. Bu şekersiz ama Deniz bak sana istiyorsan. Güzel mi? Herkes tadına bakıyor. Ama şekersiz bebeğim. Yiğit. Yiğit sen yüzdün mü? Yiğit atlayıp yüzdü tek başına. Kızlar merhaba. Merhaba Nevoş.
Kaçıncı kahven?
Bu ikinci kahvem bugün aynen. Sen de atla bak neler çekiyor.
Anne buna bindir dedim.
Tamam bindirdim ya.
Ay oturacağım
Tut, çekme tut. Bırak sen bırak. Bak teyzene sağ.
<laughs> 1, 2, 3.
Havuzdan sonra en sevdiğimiz menü.
Köfte patates.
Ekmek arası köfte, patates, soğan, biber, domates.
Dur birazcık köftelerimizi buzluktan çıkarttım. Tam erimemiş.
Bu
Dışarı koysaydık erirdi. Ben kötü olur diye buzdolabında beklettim.
sıcakta her şey erir. O kadar sıcak ki hava.
Vallahi.
Kremlerimiz, deodorantlarımız.
Deodorantlarımız haşlanmış su gibi.
Vallahi.
Bugün 45 derece hissettik herhalde değil mi?
Gerçekten ben abartıyorlar falan diyordum ama rüzgar bile böyle sıcak esiyor. Çöl rüzgarı gibi.
Babam ne yaptı acaba ya? Biz yine havuzda.
Babam iyiymiş.
O kadar sıcak bir yaz günü ki.
Çok güzel, ben çok beğendim.
Dondurma yemeye geldik.
Ondan sonra buradayız abi.
Evet ben de çok beğendim.
Aferin güzel.
Neva. Afiyet olsun. Seninki neydi Neva?
Karamel
Bilal sen neyle aldın?
Ben fıstık, kakao, bir de limon. Ay limon çok güzelmiş gerçekten.
Evet, limon çok güzel.
Yiğit seninki neydi?
Buraya nasıl 3 sene oldu daha ilk defa geliyor.
çilek.
Çilek ve böğürtlen değil mi?
Afiyet olsun.
Hello.
Yeni bir günden merhaba.
Hello. Hello.
Gerçi yeni bir gün diyorum ama saatte 4:30 falan şu an değil mi?
İkinci gündeyiz.
Anca güne başlıyoruz.
Peki ne ikinci günü bu? Bir haftalık bir vlog oldu galiba değil mi?
3 gündeyiz.
Kaç günlük vlog?
Bu farklı olacak değil mi?
Aynen. Bugün şu an metrodayız. Kadıköy'e geçeceğiz.
Hindi göster.
Vapura falan binelim dedik. Şu an planlamadık değil mi Nuray?
Yiğit'i de göster teyzesi.
İyi gelsin.
Arkadaşlar, Dilay teyzemin biz bir kez daha Nurşat teyzemle buraya gelmiştik.
Yiğit.
Bu Yiğit, bu ben.
Dilay teyzemin gömleği aynı değil mi?
Değil mi?
Anca aynı.
Kazak giymiştim mavi Deniz lütfen.
Hayır aynı.
Mavi kazak giymişti.
Kış da o zaman, o yüzden aşkım, o yüzden diyorum.
Ha doğru.
Bakayım. Hayır ona değil ben metrodaki çekmişti ya, onu dedim ya ben. Yağmur yağmış. Metrodan çıktık. Allah'tan yakalanmadık Nuray yağmura. Ama ferahladık. Dün yandık yandık. Bugün de. Ama böyle olsun ya. Ben şu an çok iyi. Ferahladık. Şimdi Kadıköy'de çocuklar bir forma istiyorlar. Ona bakacağız. Sonra vapura bineceğiz.
Vapura bineceğiz, vapura.
İnşallah.
Denizciğim.
Önden gitme Deniz, kaybolursun.
Hoş geldin, merhaba.
Evet. Atıyor ama martı yok değil mi Deva? Onlar da uçamıyorlar bence. Dur gel. Rüzgar var.
Ben sahile
Suratını yerim senin. Martılar var.
Anne buraya geçebilir miyim?
Nuray şu koku da çok güzel değil mi?
Anne.
Bulutlara bakın çocuklar, ne kadar güzel.
Anne şuraya geçebilir miyim?
Hayır ıslanır ayak. Ya bir geldiler videomuz.
Yiğit. Yiğit burası güzel mi?
Güzel.
Sevdin mi burayı?
Arkadaşlar
Balık kokusu var değil mi?
Balık aynen. Bir de pişiriyorlar ya.
Arkadaşlar
Şşt.
burası kıyı gibi gözüküyor ama çok derin. Burası kıyı gibi gözüküyor ama çok derin.
Derin tabii.
Evet.
Böyle gelin bebeler. Bebeler arkada kalıyor. Ne bu iş? Yiğit anneyi bir öp. Öp beni bir. Tam beni bir öp.
Hani acayip kargaya iyi misin dedim.
Buranda kek kalmış.
İyiyim demeden gitti.
Kimin yüzünden?
Aa! Yavaş ya.
Ayağım var ya şeye çarptım.
Çikolatalı.
Sıra sen de yağmur yağsaydı ayaklarım açık ayakkabı.
Evet, benim ayaklarımda sandalet var.
Şu an tam neredeyiz?
Allah Allah.
Galata Köprüsü değil mi?
Evet.
Allah Allah. Öyle mi?
Nerede kaldık sen şurada? Galata Kulesi de gözüküyor.
Galata Kulesi.
<laughs>
Balıkla salata çok güzel gider.
Küçük şehzade sırtlarda geziyordu.
Ya sabır.
Yiğit sen küçük şehzade misin?
Evet, bu benim küçük altın prenses.
<laughs> Prensesim mi?
Evet, bu kızı görmüyor musun?
Formalandılar. Arda Güler.
24.
Aşkım.
Tamam çekilin.
Hadi devam edin bakalım.
Arkadaşlar bu videoyu Arda Güler'i etiketleyin.
<laughs>
Arda Güler için 20 bin like.
Abone de olmayı unutmayın.
Yağmur yağdı bu arada.
Arda Güler
Nuray yine çok ıslanmadık yağmur yağmasına rağmen değil mi?
Çok yağmadı ki.
için de
Bulutlara baksana.
neredeyse.
Deniz bu ne hal ya? Allah'ını seveyim bu ne ya?
Arda Güler aşkı böyle bir şey. Şimdi nazar edecek. Arkadaşlar Arda Güler.
Gökkuşağına bakın, gökkuşağına.
Arkadaşlar zaten benim çeksene.
Wow, yağmurdan sonra.
Bak teyze.
Çok güzel. Baksanıza.
Evet gördüm.
Daire şeklinde.
Arda Güler için 24 bin like. Yeni sezon forması 24 numara, o yüzden 24 bin like.
Çok güzel. Afiyet olsun Nevoş. Çok acıkmış birisi. Afiyet olsun. <laughs> Üşüdük mü Yiğit? Hava serinledi.
Üşüdüğümüzü hayal bile edemem.
Aynen. İyice güneşin sıcağı da gitti ya şu anda. Bugünü de bitirdik. Eve geçiyoruz.
Ay.
Deniz. Üşüdü mü Deniz? Ha?
Ankara. Aa!
Telefon eline lütfen.
Gel buraya sana.
Tekme atmayın.
Vurmadan, vurmadan ne var?
Tekme yok, tekme yok.
Her gün bayram olsun. Ronaldo Messi mi Neymar mı?
Ronaldo.
Sizce? İzleyiciler söyleyin. İzleyiciler.
Bilmiyorum ki. Ve finish. Maltepe. Salih ne yapıyor?